Ne oldu? Niye ağlıyorsun Yusuf Emre?
Telefon çarptı.
Telefon çarptı. Niye telefon çarptı?
Abim vurdu bana.
otuzuncu haftaya hoş geldiniz. Ne oldu? <laughs> Hani telefon çarpmıştı?
Evet.
Bir anda kendine geldi.
Bak.
Abim mi çarptırdı?
Hiçbir şey yok.
Fenerbahçe Trabzonspor maçının olduğu otuzuncu hafta birazdan başlayacak. Ömer Eymen deplasman, Yusuf Emre ev sahibi takımları temsil ediyor ve bütün deplasman takımları bizim ligimizde. Trabzon, Konya, Beşiktaş, Kayseri, Eyüp ve Samsun. İlk altı sıra hepsi Ömer Eymen'de. İlk defa bizde böyle bir şey oluyor çocuklar. Bizim ligimizde ilk defa ilk altı sıradaki takımı bir kişi temsil ediyor. Bakalım otuzuncu hafta nasıl olacak? Ömer Eymen, bütün bu takımlar sende. Ve bu hafta çocuklar, senin ev rekorun Ömer Eymen yüz yirmi üç, senin ev rekorun iki yüz yirmi. Toplam haftalık rekorlarınız. Tekte senin rekorun elli sekiz, senin rekorun otuz iki.
otuz iki.
Bu rekorlardan bir tanesini geçerseniz bir kişiye Trabzonspor forması hediye edeceğim. Bilginiz olsun. O yüzden rekorlarınızı geçmeye çalışın. otuzuncu hafta Adana Demirspor Kayserispor maçıyla başlıyoruz.
Şey açayım mı?
Efendim?
Ee, şey açayım.
Aç. Evet aç. O tarafı aç. Maça kim başlıyor? Kayserispor başlasın. Hep Yusuf Emre başlıyor. Bir kere de sen başla.
Başka neden?
Efendim?
Neden?
Hep o başlıyor. Bir kere de sen başla. Kayserispor Adana Demirspor deplasmanında ne?
Tek bugünlük. Tek bugünlük abim başlasın.
Niye?
İşte.
Tamam. Tek bugünlük sen başla.
Hı.
Ömer Eymen üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on gol. Kayserispor on. Adana Demirspor'la Yusuf Emre bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Yusuf Emre on sekiz golle karşılık veriyor. Adana Demirspor on sekiz, Kayserispor on. Çaykur Rizespor Sivasspor maçıyla devam ediyoruz. Bakalım Çaykur Rizespor'la Yusuf Emre memleketinin takımıyla kaç gol atabilecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yusuf Emre on dört golde kaldı. Ömer Eymen Sivasspor'la on dört gole kaç golle karşılık verecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki.
otuz iki! otuz iki! otuz iki!
Ömer Eymen rekorunu yakaladı ama geçemedi.
otuz iki! Ya.
Ömer Eymen Trabzonspor formasıyla kendi memleketine otuz iki gol atıyor.
Ya.
Ömer Eymen <laughs> memleketini üzüyor. Başakşehir Konyaspor maçıyla devam ediyoruz. Başakşehir'le Ömer Eymen bir, ay özür dilerim, Konyaspor'la Ömer Eymen iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi golde kalıyor. otuz iki golden sonra yakışmıyor. Yusuf Emre Başakşehir'le bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Başakşehir on bir, Konyaspor yedi. Konyaspor liderlik yolunda puan kaybediyor. Antalyaspor Samsunspor maçıyla devam ediyoruz. Bakalım Antalyaspor Samsunspor karşısında ilk yarı kaç gol atabilecek? Yusuf Emre topa bakıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Oo. Fışkırtıyor.
Hadi ya. on sekiz Yusuf Emre ya. Niye oğlum perdeye vura vura sektiriyorsun?
Ne? Evet ya.
Antalyaspor on sekiz.
Her zaman öyle sektiriyor.
Evet, sürekli o tarafa doğru gidiyorsun Yusuf Emre.
Bir ben o tabloya gidip arkaya geliyorum.
Allah Allah. Antalyaspor on sekiz, Samsunspor bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Oo!
on sekiz, on sekiz bitiyor. Enteresan bir maç. Belki de evdeki en yüksek beraberlik skoru. on sekiz on sekiz.
Evet.
otuzuncu hafta muhteşem bir şekilde devam ediyor.
Ben de.
Ömer Eymen altmış yedi, Yusuf Emre altmış bir. Ömer Eymen dördüncü maçlar sonunda <laughs> Yusuf Emre'nin üzerinde ilk defa belki de Ömer Eymen. dört maç sonunda aferin.
Evet dedi. Dedi bir de az önce de kırk dokuza kırk iki falandı.
Öndeydin.
Evet.
Süpersiniz. Süper. Aferin Ömer Eymen. Alanya Spor, Bodrum Spor maçıyla devam ediyoruz. Ömer Eymen bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on gol atıyor. Bodrum on. beş ve altını saymıyoruz çocuklar.
Dede.
Efendim.
Abim dur. Abim kaç oldu şimdi?
yetmiş yedi oldu.
Ha, tamam. Şimdi yetmiş yediye geçeceğim.
Yusuf Emre Alanya Spor'la bakalım kaç gol atabilecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yusuf Emre yedi.
yedi.
Tamam, doğru. En son bir vuruş daha yapıyor.
altmış sekiz.
yedi gol atıyor. Bodrum on, Alanya Spor yedi. Ömer Eymen beşinci maçlar sonunda da Yusuf Emre'nin önünde. Tahtaya yazar mısın Yusuf Emre skoru? Yusuf Emre'de ciddi bir düşüş var.
yedi, on. yedi.
Ömer Eymen'de muhteşem bir çıkış söz konusu. otuzuncu hafta.
Hey! on dokuz yedi ne alaka?
Efendim?
on dokuz yedi ne alaka?
Ne on dokuz yedi? O
on dokuz yedi sektirmiş. Güzel mi?
on dokuz yedi sektirmedi oğlum. Bu on. Şu on. on sekiz yedi.
Bu on dokuz.
on.
Hayır.
Ne? Abin sadece bir defa tek haneli sektirdi oğlum. Abin için bence gayet güzel bir gelişme.
Tamam. Ve en üstteki on.
Evet, en üstteki on. Hatay Spor, Eyüp Spor maçıyla devam ediyoruz. Eyüp Lig'de dördüncü konumda. Yusuf Emre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yusuf Emre on golde kaldı yine.
Ve iki tane sektirsem geçiyorum.
<laughs>
Aa, ben geçtim.
Hatay Spor on. Eyüp Spor bakalım dördüncü konumda. Kaç gol atabilecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz. Eyüp Spor puan kaybediyor. Tahtaya yaz Yusuf Emre. Bu görev senin oğlum, niye yazmıyorsun? Hatay Spor on, Eyüp Spor dokuz.
on dokuz ama seksen altıyım. Ama seksen altıyım.
Ömer Eymen yüz yirmi üçü geçmek üzere.
Aa.
Ve haftanın maçı Fenerbahçe Trabzonspor.
De otuz yedi sektirmem gerekiyor üç maçta.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Trabzonspor formasıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ömer Eymen sekiz gol atabiliyor. Ömer Eymen son üç maçta on dokuz sekiz muhteşem bir düşüş sergiliyor. Bakalım Yusuf Emre Fenerbahçe formasıyla. Sen Fenerbahçe formasıyla hep yüksek sektiriyorsun Yusuf Emre.
Hatta bir kere rekorumu geçmiştim.
Bakalım.
on üç yaptım.
Evet, hatırlıyorum. Bakalım Yusuf Emre Fenerbahçe formasıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz gol atabiliyor.
Yine önündeyim.
Fenerbahçe dokuz, Trabzonspor sekiz. Fenerbahçe bir farkla maçı kazanıyor. Tahtaya yaz Yusuf Emre.
De yine önündeyim ama şeyi.
Yusuf Emre'nin.
doksan dört seksen altı.
Ömer Eymen Yusuf Emre'nin önünde götürüyor otuzuncu haftayı. Son iki maç sonunda bakalım ne olacak?
Benden mi başlıyor?
Ömer Eymen doksan dört yüz yirmi üçü geçebilecek mi? Yusuf Emre seksen yediden iki yüz yirmiye gelme ihtimali çok düşük. Ama eğer gelirsen bir tane de Fenerbahçe forması hediye edeceğim.
Fenerbahçe değil dedi. Araba verir.
<laughs> Gelemez, bence de çok zor.
O kadar zor.
Göztepe Gaziantep maçıyla devam ediyoruz. Göztepe adına Yusuf Emre bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç golde kalıyor. Yusuf Emre düşüşünü sürdürüyor. Yusuf Emre sana ne oldu oğlum?
yüz on! yüz, yüz.
yüz. Bu ne oğlum? Yusuf Emre. Tahtaya yaz. Skorunu yaz. yüz ne oğlum ya? Ömer Eymen Gaziantep'le üç, dört, beş, altı, yedi.
yüz.
yedi golde kalıyor. Ömer Eymen de düşüşünü devam ettiriyor. Şuraya bak, on, dokuz, sekiz, yedi. Şaka gibisiniz ya. Oysa ki var ya, o kadar sevinmiştim ki şu başlangıçta.
Dedi ya.
Sonradan bozdunuz yani.
Ben iki yüz yirmi bir nasıl sektireyim şimdi?
Şimdi daha sektiremezsin. Onu diğer maçlarda düşünecektim. Ve haftanın son maçı Trabzon puan kaybetti. Konya puan kaybetti. Beşiktaş Kasımpaşa deplasmanında galip gelirse Trabzonspor'la puanları eşitliyor. Ömer Eymen Beşiktaş'la bakalım kaç gol atabilecek?
yirmi iki sektirmem.
Nefesler tutuldu. Rekorun için mi? Rekoru içinde yirmi iki gole ihtiyacı var.
Yok, yirmi iki değil, yirmi üç.
yirmi üç gole ihtiyacı var. Ömer Eymen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki golde kalıyor. Ömer Eymen rekorunu geçmek üzereydi ama geçemiyor.
on iki.
Kasımpaşa'yla Yusuf Emre bakalım on iki gole kaç golle karşılık verecek. Beşiktaş yenerse puanları eşitliyor. Ama Yusuf Emre çok motive. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
Sektiriyor ya. Ne ya? Tamam bir daha sektiriyorum ya.
Neden?
Hayır tam on dörtsün.
Neden?
Oraya vurarak sektiriyormuşum. Hep. Çünkü her zaman bir yere sektirerek vuruyor.
Şöyle.
Beş, iki.
Her zaman bir yere vurarak sektiriyorsun. Doğru diyor.
Ben ne yapayım? Her zaman hileyle kazanıyorsun.
Böyle mi yapayım?
Ne alakası var ya? Yapma yapma.
Böyle mi yapayım?
Ne alakası var?
De küçücük yer tamam.
Öyle sektir. Oralarda sektir. Duvara oraya buraya vura vura sektir öne.
Bak işte. Bak işte.
Ne bak?
Hile, hile olmadan sektiremiyorsun.
Kasımpaşa on dört, Beşiktaş on iki. Toplam gol sayılarında Ömer Eymen yüz on üç, Yusuf Emre yüz on dört. <laughs> Çok yaklaşmıştım var ya. Geçmek üzereydin ama geçemiyorum. Bakalım puan durumu ne duruma geliyor? otuzuncu hafta alınan skorlar sonunda Trabzonspor, Konyaspor, Beşiktaş aynı puanlarını koruyor. Çünkü üçü de mağlup durumda ayrıldı. Samsunspor bir puan alıyor ve dördüncü konuma geliyor. Eyüpspor'un üzerine çıkıyor. Siz rekorlarınızı yapamıyorsunuz ama güzel haftaydı. Yusuf Emre, sen muhteşem bir düşüş sergiledin. Bravo, tebrik ediyorum. İkinize de teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta etmeyeyim mi yani?
Neden tebrik ettin?
Sonuçta maça çıkıyorsunuz. Önümüzdeki hafta sizden rekor bekliyorum çocuklar. Bak bu hafta yapamadınız. Görüşmek üzere.